Türk okullarında okudular, Türkiye'de eğitim gördüler. Onlar Türkiye sevdalısı Nijeryalılar sevgili izleyiciler. Türk okullarından mezun olan Nijeryalı gençler hizmet hareketiyle ilgili deneyimlerini paylaştılar. Türk okulları hakkında atılan iftiraların kendilerini derinden üzdüğünü söyleyen gençler, biz Türkiye'yi bu okullar sayesinde tanıdık diyor.
Kimi mühendis, kimi yönetici, kimi ise doktor. Ortak noktaları Türk okulundan mezun olmaları. Nijerya'nın geleceği olan bu gençler hem ülkelerini hem de ikinci vatanları olarak gördükleri Türkiye'yi çok seviyor. Türkiye'de son günlerde yaşanan gelişmeleri üzülerek takip eden Türk okulu mezunları Türkiye'yi Türk okulları sayesinde tanıdık diyor.
Ne olmak?
The Hizmet movement helped us greatly in aspects.
Hizmet Hareketi iyi bir nesil ve iyi bir gelecek için Nijerya'ya büyük yatırımlar yaptı. İhtiyaç sahiplerine Kimse Yok Mu Derneği kucak açtı. Nizamiye Hastanesi ile tanışmadan önce sağlığımızı geri kazanmak için yurt dışında harcadığımız milyar dolarlar artık ülkemizde kalıyor. Biz Türkiye'yi ve Türk insanlarını Hizmet Hareketi sayesinde tanıdık. Bizler bu hizmetin karşılığını ödeyemeyiz.
Sonuna kadar desteğimiz sürecek vurgusu yapan mezunlar insanlığa hizmetten geriye dönüş yok dedi.
For this, we are immensely grateful to them.
Bizler insanlığa hizmet edip buralara gelen misafirlerimize hoş geldin dedik ve onları ailemizden bildik. Hizmet Hareketi'nin fertlerine bir aile olduğumuzu hatırlatıyor ve insanlığa hizmetten kaçış yok diyoruz.
Mezunlar bu okulları savunmak vefa borcumuz dedi ve ülkelerindeki Türk okullarına işte bu cümlelerle sahip çıktılar.
The upcoming elections in Nigeria.
2008 yılında Türk Okulu'ndan mezun oldum. Türk okulları sayesinde birçok hedefimize ulaştık. Bu okulların arkasında durmak bizim için bir vefa borcudur.
Mezunlar Türkiye'yi en iyi şekilde tanıtan ve temsil eden okulları kapatma girişimlerine anlam veremiyor.
The Turkish government has,
Türk okulunu bitirdikten sonra Türkiye'de Fatih Üniversitesi'nde okudum. Türkiye'deki gelişmeleri üzülerek takip ediyorum. Onlar bizim yolumuza ışık tuttu, okul açtılar, hastane ve çeşitli hizmetler yaptılar. İş imkanı oluşturdular.
Kimse Yok Mu Derneği Dünya Kadınlar Günü'nde anlamlı bir organizasyona